Evet öğretmenlerim, şimdi sizlerle kuramlarımızın ilk başlığı olan davranışçı öğretme kuramlarımıza başlayalım. Davranışçı öğretme kuramlarımızdan ilki okulda öğrenme, yani kuramcısı Carol'un ya da Carol'un olduğunu söyleyebiliriz. Peki Carol ne diyor arkadaşlar? Eğer diyor uygun koşulları sağlarsanız, ve gerektiği kadar da öğretimin gerçekleşmesi için zaman verirseniz diyor, o zaman öğretmenlerim herkes okulda öğrenir diyecektir. Yani Carol'a göre bir öğrenmenin gerçekleşebilmesine uygun koşullar ve öğretmenlerim zamanın olması yeterli olurmuş. Peki bu düşünce bundan sonraki birçok kuram ve modelin ortaya çıkmasını sağlar. Uygun koşullar kavramından Keller etkilenir. Öğretmenlerim buradaki gördüğünüz bireyselleştirilmiş öğretim modelini kurar. Zaman kavramından Glasser etkilenir. Burada gördüğünüz temel öğretimi kurar. Zaman kavramından Slavin etkilenir. Burada gördüğümüz etkili öğretim ortaya koyar. Zaman kavramından Bloom etkilenir. Tam öğrenme modelini ortaya koyar. Yani davranışçı kuramların 6 tanesinin biri haricinde hepsinin okulda öğrenmeden doğduğunu söyleyebiliriz. O zaman buradan ilk çıkarsamamızı yapalım. Diyoruz ki öğretmenlerim, davranışçı öğretme kuramlarının temelidir. Davranışçı öğretme kuramlarının temelidir diyoruz. Yani hangisine borçludur, hangi kuramdan sonra diğer kuramlar tek tek ortaya çıkmıştır derse lütfen okulda öğrenmeyi arayın. Peki şimdi Carol diyor ki öğretmenlerim, okulda öğrenme 5 ilke ile gerçekleşir. Okulda öğrenme 5 ilke ile gerçekleşir. İşte yayınlar özellikle sizlere bu 5 ilkeyle ilgili sorular yöneltecektir. Bunlardan birincisi nedir öğretmenlerim? Sebat. Sebatın kelime anlamı sabır olsa da, sebatın kelime anlamı sabır olsa da maalesef sorularda sabır diye karşınıza gelmez. Ne diye gelir Özgürcüğüm? Sebat öğretmenlerim sevme, sevme. Ha, yani tercih etme, isteyerek yapmak.
Bir derse ilgili olma, ilgili olma. O zaman öğretmenlerim bu insanın hangi yönüyle ilgilidir? Duyusal yönüyle ilgilidir diyoruz. Yani bir kişinin dersi seviyorsa, ilgi gösteriyorsa, orada mutlu oluyorsa orada bir sebat vardır diyoruz. İkinci kritik kavramı ise fırsattır. Peki fırsat nedir? Konuyu anlamayan öğrenciye, konuyu anlamayan öğrenciye ek zaman vermedir. Ek zaman vermedir. Yani öğretmenler hep ekstradan süre vermek diyoruz. Geriye dönüp toparlayacağım, merak etme kanka. Önce şöyle bir tanıtayım hepsini sana. Üçüncüsü yetenektir. Yetenek bireyin ihtiyaç duyduğu zamandır. Bireyin ihtiyaç duyduğu zamandır. Öğretmenlerim, sizler sorularda fırsatla yeteneği karıştıracaksınız. Bakın yetenek zaman, fırsat ek zaman. Peki soru gelsin. Bir öğretmen konuyu anlatmış. Ahmet konuyu anlamadığı için öğretmenin ona fazladan 15 dakika süre vermesi, anlamayan öğrenciye fazladan süre verdiği için ek zaman vermiş. O zaman fırsat olacaktır. Peki kimi öğrenciler kümeler konusunu 10 saat çalışarak, kimi öğrenciler 5 saat çalışarak anlayacak olması bu işte yetenektir. Yani yetenek sorularında konu anlatılmamıştır. İnsanın ihtiyaç duyduğu zaman olduğu için bu insanın biraz da neyiyle ilgilidir? Bireysel farklılığıyla ilgilidir. Ama fırsatta öğretmen konuyu anlatmıştır. Konuyu anlamadığı için ekstradan süre vermektir. Ekstradan, sonradan süre vermek başka bir şey. Başlangıçta süre vermek yetenek başka bir şey. Kavramlara dikkat. Peki öğretmenlerim, öğretimden yararlanma yeteneği. Öğretimden yararlanma yeteneği. Ne demektir öğretimden yararlanma yeteneği? Öğrencinin ön bilgisinin olması demektir. Ön bilgisi varsa öğretimden yararlanma yeteneği vardır. Sonuncusu ise öğretmenlerim, öğretimin niteliği. Öğretimin niteliği Carol'a göre öğretmenle ilgilidir. O zaman gel bakalım. Öğretmen konuyu Öğretmen konuyu belirli bir sürede bitirmelidir. Belirli bir sürede bitirmelidir diyoruz öğretmenler. Öğretmen konuyu belirli bir sürede bitiriyor ise orada öğretimin niteliği varmış diyoruz arkadaşlar. O zaman hadi bir örnek vereyim, daha açık hale getireyim. Dese ki ÖYT dersi 24 saatte bitecek bir derstir. Eğer bir öğretmen 20 saatte anlatıyorsa bazı yerlerden alıyordur. 30 saatte anlatıyorsa gereksiz ayrıntıya giriyor olması öğretimin niteliğiyle ilgili. Güzel. Peki ÖYT'yi geçen yıldan bilenler bu yıl daha hızlı öğrenecek olması ön bilgiyle ilgili olduğu öğretiminden yararlanma yeteneği çok güzel. Kimileri ÖYT'yi 3 gün çalışarak, kimileri ise bir günde halledecek olması yetenek çok güzel. ÖYT'yi sevenlerin daha hızlı öğrenmesi sebat. Özgür Hoca ÖYT'yi anlattı, anlamadığı için fazladan bir daha anlattı. O zaman fırsattır. Unutmayın, ilgili istekli oluyorsanız sebattır. Anlamadığı için fazladan ekstra süre veriyorsanız fırsattır. Ama ihtiyaç duyduğu süreyi başta veriyorsan bireye o da yetenektir diyoruz. Demek ki Carroll'a göre eğer bu 5 ilkeyi gerçekleştirebilirsek o zaman herkes okulda öğrenebiliyormuş öğretmenlerin. Bu Carroll'un düşüncesidir. Peki şimdi gelelim ikinci kuramımız olan bireyselleştirilmiş öğretim modeline. Kuramcısı kim? Keller. O yüzden yayınlar bazen seçeneklere bireyselleştirilmiş öğretim diye yazmak yerine kısaca Keller planı diye de yazabilir öğretmenlerim. Şaşırmayın. Peki Keller planının amacı ne? Aslında amaç başlığı tersten okumak. Modelin amacı öğretimi bireyselleştirmedir. Ha, modelin amacı öğretimi bireyselleştirmedir diyoruz öğretmenlerim. Öğretimi bireyselleştiriyormuşuz. Peki bir yerde öğretim bireyselleştiriliyorsa o zaman bu modelde ne yapılır arkadaşlar? Bireysel farklılığı dikkate alır. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bireysel farklılığı dikkate alıyor da neden davranışçı? Demek ki bir sebebi var. Eğitim bilimlerinde bireysel farklılığı dikkate almak demek bunun daha geleneksel ya da çağdaş olduğunu göstermez. Bireysel farklılığı destekliyorsa çağdaştır. Bireysel farklılığı dikkate alıp ortadan kaldırıyorsa gelenekseldir. Bu ikisinin ayrımına lütfen dikkat ediyoruz öğretmenlerim. Şimdi Keller planı kalabalık sınıflara çözüm üretmiştir arkadaşlar. Kalabalık sınıflara çözüm üretmiştir. Keller'in eğitime en önemli katkılarından birisi budur. O zaman kalabalık sınıflara çözüm ürettiği için Keller'in ölçütü sınıf mevcududur arkadaşlar. Ölçütü sınıf mevcududur. Peki biz sınıf mevcudunu genel anlamıyla ikiye ayırırız değil mi? Az kişinin olduğu sınıflar, bir de çok kişinin olduğu sınıflar. Peki hadi bana yardımcı olun. Az kişinin olduğu sınıfta bir öğretmen her öğrencisiyle tek tek ilgilenebilir mi? Doğru, ilgilenebilir. O zaman az kişinin olduğu yerde öğretmen birebir öğretim verir. Ama çok kişinin olduğu sınıfta sence bunu yapabilir mi? Olamaz. İşte çok kişinin olduğu yerde Keller diyor ki bireyselleştirilmiş öğretim veririm diyor. Şimdi benim bazı öğretmenlerim diyor ki hocam ne var? Birebirle bireyselleştirilmiş aynı şey değil mi? Değil, değil. Onu birazdan açacağım. Şimdi birebir öğretim ne demektir? Özel ders gibi düşünün. Öğrenciyi yanına alıyorsun. Sadece onunla ilgilenirsen birebir öğretim olur. Ülkemizde birebir öğretim deyince özellikle aklınıza ne gelsin? Özel eğitim gelsin. O zaman bir soruya baktığınızda özel eğitime vurgu yapıyor ise, özel eğitiminin yapıldığı model kuram kim diyorsa bireyselleştirilmiş öğretim, diğer bir ismi ile öğretmenlerim Keller planı olacaktır. Peki özel eğitim deyince aklımıza neler gelmeli? Elbette üstün zekalılar da bir özel eğitimdir. Ancak öğretmenlerim bizim söylediğimiz daha çok Down sendromu gibi, otizm gibi, öğretmenlerim nokta nokta engelli olan çocuklarımız gibi, yani kısacası özel çocuklarımızdır. Peki öğretmenlerim şimdi sizlere soruyorum. Bizler özel çocuklarımızla neden birebir ilgileniriz eğitim verirken? Çünkü bireysel farklılıklar üst düzeydedir değil mi? Yani birden fazla çocuğa aynı anda eğitim verirseniz hiçbirine öğretim yapamazsınız. Bu yüzden ne yapıyoruz özel eğitim sınıflarına? Bu yüzden sınıfın mevcudunu az tutuyoruz. İki tane öğretmen koyuyoruz. Bir öğretmen bir çocuğumuzla ilgilenirken diğer öğretmen de diğer öğrencilerle aynı anda ilgileniyor. Demek ki arkadaşlar bir soruda özel çocuklarımıza vurgu yapar. Hangi model kuram derse bireyselleştirilmiş öğretim diyoruz. Peki hiç düşündünüz mü? Biz özel çocuklarımıza okullarda bir plan hazırlıyoruz. O planın adı ne? Harika, BEP. Peki BEP'in açılımını söyler misin? Bireyselleştirilmiş eğitim planı. Ya demek ki işte aslında bireyselleştirilmiş eğitim planı ya da öğretim planı Keller planının diğer ismidir öğretmenlerim. Buradan da yakalayabilirsiniz. O zaman bir soruda özel çocuklarımıza vurgu yaptığında biz orada ne yapıyormuşuz öğretmenlerim? Keller planı ile eğitiyormuşuz. Aklınıza şu da takılabilir. Hocam neden özel çocuklarımızı davranışçı gibi en ilkel kuramla eğitiyoruz? Hatırlayalım. Davranışçı kuramlarda zihinsel süreçleri aktif kullanımı var mı? Yok. Peki bana yardımcı olur musunuz? Maalesef ama maalesef Down sendromu, otizm dediğimiz özel çocuklarımızda zihinlerini normal diye tabir edilen diğer insanlar gibi kullanıyor mu? Hayır. Peki biz bu çocuklarımıza öğretimi yaparken nasıl öğretim yapıyoruz? Konuşarak değil, daha çok neyle yapıyoruz öğretmenlerim? Tekrar ve pekiştirmeyle yapıyoruz değil mi? Tekrar ve pekiştirme. Peki tekrar ve pekiştirmeyle öğretim yapan kuram modeller kimdir? Davranışçı kuramlardır. İşte demek ki özel çocuklarımız davranışçı kuramlara göre eğitilir derken tekrar ve pekiştirmeyi kullandığımız için bundan yorumu yapıyoruz. Unutma, o zaman bir soruda özel çocuklarımız bireyselleştirilmiş öğretimle eğitilirmiş. Peki burayı kapattım. Bireyselleştirilmiş öğretim modelinden kastettiğini. Önce neden ortaya çıkıyor? Sınıfın mevcudu çok ise. O zaman ne yapıyor öğretmenlerim? Öğrenme hızı ve düzeyi bakımından, öğrenme hızı ve düzeyi bakımından birbirlerine benzer öğrencileri bir araya getirir. Öğretmenlerim bir araya getirirse grup mu oluşturuyor? Harika. Peki burada bir araya getirdiği için çok güzel grup oldu. Peki öğretmenlerim benzer öğrencileri bir araya getirirse ne oldu? Harika. Homojen grup oldu. Demek ki işte bu yüzden bir soruda homojen gruplar oluşturarak öğretim yapalım diyor ise o zaman ona biz bireyselleştirilmiş öğretim deriz. Peki bana yardımcı olur musunuz? O zaman 40 kişilik bir sınıfı beşer altışar kişilik, beşer altışar kişilik öğretmenlerim grup oluşturursanız ne yaparsınız? Ha, hepsiyle aynı anda ilgilenir, hepsinin öğretmenlerim ilgi gösterme şansınız olabilir. Peki neden davranışçı bu kısım? Onu da söyleyeyim. Şimdi Bana yardımcı olur musunuz öğretmenlerim? Eskiden hatırlar mısınız? Eski öğretimde küme tekniği vardı. Yani öğretmenler ne yapardı? Çalışkanlar kümesi, tembeller kümesi, ne ödüğü belli olmayanların kümesi diye kümeler ayırırdı. Şimdi hepsinin çalışkan olduğunu düşünün. Bir grupta herkes çalışkansa homojendir. Peki böyle gruplarda sence bunlar birbirine yardımcı olur mu? Olmaz. Niye mi? Homojen grupla yardımcı olursan bu bunun önüne geçer. O yüzden yardımcı olmaz. Demek ki homojen gruplar yarışma ve rekabeti doğurur. Yarışma ve rekabeti doğurur. İşte bu yüzden öğretmenlerim, işte bu yüzden homojen grupların davranışçı olmasının sebebi bu. Peki heterojen grup demek ne demek? Birbirlerinden farklı özelliklere sahip olan insanlar mı demek? O zaman bu çocuğun matematiği iyi, bunun matematiği zayıf ama bunun Türkçesi iyi, bunun Türkçesi kötü. O zaman matematiği iyi olan, Türkçesi iyi olan, kötü olana birbirlerine karşılıklı ders mi anlatır? O zaman heterojen gruplar olursalar birbirlerinin öğrenmelerini destekler mi? İletişim, paylaşım, dayanışma mı artar? İşte bu yüzden farklılığın olduğu yerde kanka dayanışma, paylaşım, yardımlaşma olur. Aynılığın olduğu yerde yarışma, rekabet olur. Eğitim bilimlerinde grup gördünüz diye davranışçı ya da yapılandırmacı ya da geleneksel çağdaş diyemezsiniz. Ancak homojen grupsa, benzer özellikse geleneksel eğitimde, heterojen farklı özellikse ise çağdaş eğitimde kullanılır dersiniz. Peki Keller planında homojen grupla yapılan eğitimlerin kendi içinde alt başlığı vardır. Nedir bunlar? Dönüşümlü günlük çalışmalarla yapılabilir. Planlı grup çalışmaları yapılabilir. Beceri geliştirme çalışmaları yapabilir. Düzey geliştirme çalışmaları yapabilir. Ama bunların alt başlıkları değil, bunların hepsinin Keller planı ile yapıldığını bilmek gerekir. O zaman burayı en özet haliyle bir daha söylüyorum. Bir soruya baktığınızda özel çocuklarımıza vurgu yapıyorsa kanka lütfen BEP'ten bireyselleştirilmiş eğitim, diğer ismi Keller planı ya da birbirine benzeyen öğrencileri çok iyi öğrenenler, orta düzeyde öğrenenler, kötü durumda olanlar, homojen gruplar bir yana diyorsa buraya yazacaksınız. Aslında Keller planının mantığı şu mu? Homojen gruplar oluşturarak bir araya getiriyorsa biz eğitimciler şunu deriz. Keller bir yana, körler bir yana. Keller bir yana gelmesinin ortak özelliği homojen grup, körlerin kör olması. Ha, keller körler diye ayırırsan ne olur kanka? Homojen grup olur. Mantığını anladınız mı? Yani Keller planından böyle de bir yardım alabiliriz öğretmenlerim. Haydi bakalım. Şimdi üçüncü modelimize geçelim davranışçılarda. Temel öğretim modeli. Kuramcısı kim? Glasser. Diyor ki öğretmenlerim Glasser, öğrencilerin Öğrencilerin sevgi, güç, eğlence, özgürlük ve fizyolojik ihtiyaçları okulda karşılanmalı diyor. Hele hele. Sizinkini de karşıladılar değil mi? Özellikle sevgi ihtiyacını çok tatlı karşıladılar öğretmenlerim. Ha o zaman bir soruya baktığımızda arkadaşlar ihtiyaçları karşılama modeli hangisidir diye sorulduğunda biz buna temel öğretim modeli diyoruz. Peki temel öğretim modeli ihtiyaçların karşılanabilmesi için 4 ilke ile yapılır diyecektir. Bunun için önce geleceksiniz diyor Glasser. Hedeflerin belirleme yapalım. Hedefleri belirleme yapalım. Yani biz insanların özgürlük ihtiyacını mı karşılayacağız? Sevgi ihtiyacı. Amacımız ne? Önce bunları belirleyelim diyor. Ardından gelelim. Öğrenci giriş davranışlarını belirleme yapalım diyor. Yani öğrencinin girdide ne kadar bilgisinin, duygusunun olduğunu görelim. Ardından öğretmenlerim eğitim durumlarını belirleme yapalım diyor. Yani öğrenme yaşantılarını, etkinlikler yapalım, ders işleyelim. En sonunda da bir değerlendirme yapalım diyor. Peki sizce değerlendirmenin sonunda hedeflere ulaşıldıysa o zaman öğrenci ihtiyaçları ne olmuştur? Karşılanmıştır diyor. Peki çok önemli bir kuramımız değil. ÖSYM'nin çok fazla şimdiye kadar hiç soru sormadı. Ha sormayacağı anlamına gelmez. Biz tabii ki de teferruat ayrıntı vereceğiz. Ne demiştim? ÖYT'yi size en ince detayına kadar anlatacağım. Özellikle şunu çok iyi biliyorum. Neden bunu yapıyorsun Özgürcüğüm? Çünkü elinizde yayınlar olacak. Bunların soru bankalarını çözeceksiniz, deneme sınavları çözeceksiniz. Ve ben çok iyi biliyorum ki bir kitabın sorularını çözemediğinizde öğretmenlerim sizin o kitaba küskünlüğünüz değil, derse küskünlüğünüz oluyor. Dersi çalışmayı bırakıyorsunuz. Ben ÖYT'yi burada risk edemem. O yüzden en ince detayına kadar verelim. Lütfen sonunda zaten sen de hangi konunun daha önemli olduğunu, hangisinin önemsiz olduğunu her konuyu bildiğinden öğreneceksin. O zaman bir soruda ihtiyaçları karşılamaya vurgu varsa dört ilkeyle bunun gerçekleşmesini anlatan model temel öğretim diyoruz. Peki etkili öğretim modelinin sahibi kuramcısı Slavin ne diyor? Slavin diyor ki öğretmenlerim, etkili bir Etkili bir ders işlemek için 4 öğe gerekir diyor. Ha, demek ki arkadaşlar bunun da 4 öğesi 4 ilkesi varmış. Peki bunlardan birincisi öğretimin niteliği olacak. Öğretimin niteliği olacak. Yani öğretimin niteliğinden kasteden, eğer diyor bir öğretmen uygun yöntem, uygun teknikler kullanarak ders anlatılırsa öğretim nitelikli hale gelir ve ders etkili bir hale gelir. Düşünsenize, bir öğretmen düşünün. Dersteki kullandığı yöntem öğrenci hiçbir şey vermiyorsa o ders etkili değil, adının tam tersi etkisiz olacaktır. İkincisi öğretmenlerin öğrenci giriş davranışlarını belirleme yapalım diyor. Öğrenci giriş davranışlarını belirleyelim diyor. Yani burada aslında bireysel farklılığı dikkate alalım diyor. Bireysel farklılığı dikkate alalım. Ha, bunu bazı yayınlarda farklı şekilleriyle de farklı isimleriyle de verilebilir. Öğrenci hazır bulunuşluğunu belirleme diye verilebilir. Öğretimin girişini belirleme diye verilebilir. Burada mantık şu. Öğrencinin nasıl bir öğrenme stili olduğunu görelim diyor. Ardından gelelim teşvik etme yapalım. Yani öğrenciyi güdülelim, motive edelim, gaza getirelim. Ardından da diyor uygun bir zamanı kullanalım. Yani özetle şu. Uygun yöntem teknikleri kullanırsanız, öğrencilerin bireysel farkına dikkat alırsanız, öğrenciyi motive edip gaza getirirseniz, zamanı da iyi kullanırsanız o zaman etkili bir öğrenme gerçekleşir diyor öğretmenlerim. Yani bir dersin nasıl etkili hale getirileceğini kendine göre 4 ilkeyle ortaya koymuş. O zaman öğretmenlerim şu 4 tane davranışçı kuramımızın en özet halini bir daha söyle. Okulda öğrenme. Davranışçı öğretme kuramları okulda öğrenmeden doğar. Öğrencinin derse karşı ilgili istekli olması sebat. Konuyu anlamayan öğrenciye ek zaman vermeye fırsat. Öğrencinin ihtiyaç duyduğu zamanı vermeye ise yetenek denir. Karşına daha çok çıkacak kavramlar bunlar. Peki, Keller planı. Özel çocuklarımıza vurgu yapıyor ise, birbirine benzeyen öğrencileri bir araya getirip homojen gruplar oluşturup keller bir yana körler bir yana yapalım diyorsa Bireyselleştirilmiş öğretimdir. Ama bir soruya baktığımızda öğretmenlerim ihtiyaçları karşılayıp 4 ilkeyle bunu yapalım diyen temel öğretimdir. Bir dersi verimli hale gelmesi için 4 ilkeyi kullanalım diyen ise etkili öğretim olacaktır. Ne yaptık öğretmenlerim sizlerle? Davranışçı 6 kuramımızın 4 tanesini bitirdik. Bir sonraki videoda diğer kuramlarımız gelmeye başlıyor.